Evet, değerli e, Art T V izleyenleri, bugün gazeteleri tefsir ediyoruz ve yedi Eylül iki bin yirmi olduğunu hatırlatalım ve elimizde bugünün Hürriyet Gazetesi var. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nin haberlerini bir bütün olarak ve bir ideolojik tenkide maruz bırakarak yorumluyoruz. Şimdi Halime'nin sırlı ölümü ve Halime'nin etrafındaki bir aile ocağı ve hısımlık akrabalık ilişkilerinin örgüsü bu metinde örülmüş. Şimdi bir de bu bağlamda okuyalım bunu. Şimdi Yozgatlı, şefaatli, mümin Müslüman elhamdülillah ve genç, genç bir anne. Şimdi ve iki çocuk annesi ve Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği hedef doğrultusunda belli ki azimle ilerlemekteydi. Şimdi demek ki burada bir kümeyi tarif etmiş. yirmi bir yaşında iki çocuk annesi, yaşasaydı herhalde beş çocuk annesi olabilirdi. Şimdi bir e, içtimai kümeyi demek ki tarif ediyor Hürriyet Gazetesi burada. E, tabii öyle söylemeksizin. Ama e, zaten devletin başı ne demişti? Bu gazeteyi evinize sokmayın. Şimdi demek ki bir bildiği var onun. Ama şimdi e, biz hiç e, kimsenin tarafından değiliz. Biz sadece mümkün olduğunca nesnel ve kuş bakışı bakmaya çalışıyoruz meselelere. Şimdi biz e, hem nalına hem mıhına derler ya, biz öyle yorum yapıyoruz. Hem nalına hem mıhına. Şimdi Yozgat'ta Şefaatli'de on dört Ağustos sabahı bitişikteki bitişikteki. Şimdi e, burada bitişik kelimesi komşu, yani komşu. Komşu. Şimdi burada çekirdekten öte bir e, moleküler yapı var demek ki. Çekirdekten öte. Şimdi öbür tarafta ise çekirdeğin belki bir e, zerreciği var. Burada çekirdekten öte bir yapı var. Bir molekül var burada. Bitişikteki, yani komşu kayınvalidesinin evinde dört yaşındaki oğlu ve eşiyle kahvaltı yaptıktan sonra Kurban Bayramı'dan kalan etleri kesmeye başladı.
Kavurma. Kavurma bu. Şimdi o kavurma nasıl kavrulur? Bir ocakta kavrulur. Şimdi ocak ve ocak kelimesinin içtimai, ailevi bağlamına dikkat edelim. Şimdi demek ki burada bir gelenek var ama gelenek zorlanmaya başlamış. Şimdi geleneğin zorlanmaya başladığı bu trajik olayların hadisatıyla sezdiriliyor. Ve esas mesaj o geleneğin zorlandığı yerde veriliyor. Orada da şefaatli kelimesi vurgulanarak bunun din ile olan tenakuzu vurgulanıyor. Ama şimdi e, diğer benim siyah mürekkeple tesettüre soktuğum güzel kızın böyle bir bağlamı yok. O ancak mitolojik, çıplak, adeta o ıssız adanın çıplakları gibi bir çıplak o. Acaba onun durumu nasıl? Yani şimdi burada bu içtimai bağlam, atomun moleküler bağları fevkalade olarak verilmişken orada oradaki durum çok daha ilginç bir durum. Şimdi önce şu e, kimyevi bağları kuralım. Şimdi bitişikteki diyor, komşu kayınvalidesinin evinde dört yaşındaki oğlu ve eşiyle kahvaltı ettikten sonra, düzelterek okuyorum, Kurban Bayramı'ndan kalan etleri kesmeye başladı. Şimdi bu kurban kesme meselesi aslında mesele değil. Ananesi demek lazım. Ee, öteden beri modernleşen Türkiye'nin e, gerilimli noktalarından biri olmuştur. Hala da olmaya devam ediyor. Şimdi demek ki bu bağlamı da e, metinler arası bir telmihle bu yazının içine dahil etmiştir. Kurban Bayramı'ndan kalan etleri. Niye peki Kurban Bayramı'ndan kalan et kasaptan alınan et olmuyor mu? Veya marketten aldığı e, pastırmaları doğramıştır niye demiyor? Kurban Bayramı'ndan kalan etleri kesmeye başladı. Şimdi buradaki şey ilginçtir. Şimdi bu tesadüf olamayacak kadar kurgudur bu. Kurban Bayramı'ndan kalan etler, kavurma. Ama bir şeyin kavrulması için bir ocak lazım. Peki diğeri mesela kavurma yemek istese canı, o nasıl yiyecek kavurmayı? Benim yiyecek. <laughs> Şu nasıl yiyecek kavurmayı? O marketten alacak herhalde. Şimdi çünkü şurada bir hayvanı kesip pişirip yiyebilir mi şu ateşte? Şimdi ateş ayrı şeydir, ocak ayrı şeydir, ocak başı ayrı şeydir. Şimdi, şimdi o aç kalırsa yamyamlaşabilir. Demek ki onun marketten beslenmesi lazım. Başka türlü saldırır oraya buraya. Beni falan veya benim gibi kim bulursa yer.
Şimdi buraya dönüyoruz. Saat on sıralarında kimseye bir şey söylemeden evine giden Halime Yüksel yatak odasının kapısını kilitledikten sonra o sırada kendi yatağında uyuyan üç yaşındaki kızının yanında eşinin ruhsatlı silahıyla kendisini karnından vurdu. Şimdi karnından vurması niye vurgulanmış? Önemli mi burada? Şimdi anneliği ve karnı arasında bir herhalde metinde bir münasebettarlık kuruluyor. Rahiminden vurdu belki diyemez ama karnından vurdu diyor. Silah sesini duyan eşi Mustafa Yüksel yatak odasının kapısını kırarak içeri girdiğinde çocuğunu ve kanlar içinde kalan eşini gördü. Hastaneye kaldırılan Yüksel yaşamını yitirdi. Ailesi Halime'yi memleketi Urfa'ya götürerek defnetti. Halime'nin intihar ettiğine inanmayan ailesi suç duyurusunda bulunarak olayın araştırılmasını istedi. Şimdi bir de demek ki fitne geliyor buraya. Fitne. Şimdi peki şefaatli yerde bu fitne nasıl oluyor? Bunu bir trajedi olmuştur diye bırakmıyorlar da davalık oluyorlar. Halime'nin intihar ettiğine inanmayan ailesi suç duyurusunda bulunarak olayın araştırılmasını istedi. Yani Yozgat'la Urfa'nın arasına nifak mı sokuyor Türkçesi? Mustafa Yüksel ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Kırıkkale'de yaşayan Halime'nin ağabeyi Hamit Aydemir. Şimdi ama bunlar hep sarı Anadolu. Bakınız. Bu hep sarıya boyanır buraları. Maviye boyanacak o, o şey Akdeniz ve Antalya orası. Kırıkkale'de yaşayan Halime'nin ağabeyi Hamit Aydemir Hürriyet'e şunları anlattı. Kız kardeşim ölümünden kısa bir süre önce bizde kaldı çocuklarla. Gayet iyilerdi. Eşi almaya geldiğinde gülerek gitti. Hiçbir sıkıntıları yoktu. Burada bir formül kelime de ya da formül mahiyetindeki kelime sıkıntı. Yani sıkıntı kelimesiyle hangi cenahtan olduklarını ima ediyor bu şey. Hiçbir sıkıntıları yoktu. Hamdolsun. Evliliğinde bir sıkıntısı yoktu diye biliyoruz. İkilemiş sıkıntı.
Sadece üç dört sene önce bir kavgaları olmuştu. Kocası Halime'yi dövmüştü. Biz de kızı yanımıza aldık. Yaklaşık iki ay bizde kaldı. Sonra araya büyükler girdi, barıştılar. Halime evine gitti. Başka da bir şey duymadık sonra. Hayatı seven biriydi. Kardeşimin intihar etmek için bir nedeni yoktu. Facebook'a girerdi, TikTok çekerdi. Yerde sinek görse TikTok'a atardı. Eşini sadece morgun önünde gördük. Urfa'daki cenazeye gelmedi. Gelseydi içimde şüphe kalmazdı inanın. Ailesi başsağlığı da dilemedi. İntihar etmek isteyen kişi kendisini karnından mı vurur, kafasından vurur, kalbinden vurur. Olay sabah oldu dediler. Ama ben kardeşimi teşhis ettiğimde hiç kanı kalmamıştı. Sapsarıydı. Sanki olay gece olmuştu. Kardeşimden dört gün sonra da kanser tedavisi gören babamızı trafik kazasında kaybettik. Her şey üst üste geldi. Şimdi buradaki, buradaki bağlam fert, ferdi ihtiva etmiyor. Burada fert yok. Fert yok. Şimdi kesinlikle bir fert, birey yok burada. Şimdi ama burada şefaat görmemiş, ocaksız, ateşli ama ocaksız. Şimdi ateş var ama ocak yok. Şimdi ve tabii olarak bir tabiat dini e, adeta e, şeyiyle yanıyor. Şefaatsiz, ocaksız, bağlantısız, ailesiz ve bu mankeni, konu mankeni olarak resmi basılmış kızla ilgili burada aslında ilginçtir ki şahsi de hiçbir bilgi yok. Yani bu da ilginç. E, bunlar olmayınca aslında kişinin şahsiyeti, fertliği de olmaz aslında. Şimdi burada böyle bir çelişki var. Yani tamamen de bütün atomik ve moleküler bağlar koptuğunda kişinin şahsiyeti de kalmaz. E, o zaman e, tanrı veya tanrıça gibi bir şey olur o. Ama şimdi karnı acıkacağı için bir şeyleri yiyecek. Peki o ne, ne yiyecek? Şimdi mesele orada. Şimdi karın davasına geliyoruz. Şimdi bu ocakta yemek pişer mi? Pişmez. Hiç, hiç değilse böyle bir e, sac ayağı gibi bir şey lazım ki orada bir et pişirilsin. Yani şimdi burada şey olmaz, medeniyet olmaz. Burada ancak e, vahşilik olur. Yani başka şeyler olmazsa, sadece bu olursa vahşilik olur o işte. Yani o, o zaman hakikaten de taş devri olur. Yanar taş ve taş devri olur.
Şimdi ama bakınız bu, bu tema kesinlikle tesadüfi bir tema değil. Çünkü böylesi bir mecaz ve metaforlar dünyası aslında hem şu Şefaatli ilçesinden ve onun gibi bir bağlamda topluma habire e, adeta dayatılıyor, hem de onun antitezi olduğu intiba verilen şu dayatılıyor. Şimdi halbuki baktığımızda, nesne olarak baktığımızda o kadar da meseleler ayrışmış değildir. Ayrışmış değil çünkü Türkiye bir geçiş toplumudur sosyolojik olarak.